Biraz daha oynayalım da Rainbow'a geçelim.
Tam olarak ne yapmam gerekiyor? İki farklı yerden aşağı yükleme. Sanırım aynen bu kod.
Bak.
<laughs> Zaten burayı da yapmayacak mıyım? Demek ki etkileşime giriyormuşuz.
Giriyormuşsun demek.
Tamam, sıra sıra bunlarla etkileşime geçeceğiz. Ne oluyor lan? Alien geliyormuş gibi.
Kolay olmayacak galiba.
Aha, bu ne? Tövbe.
Volt ayarı yapıyorsun galiba.
Ne yaptın abi?
Aga sol tarafa aşırı yükledim.
Volt'u oraya fazla verdin işte.
Ya tabii sen şimdi daha öğrenci olduğun için bilmezsin bunları. <laughs>
Ya siktir git. 2100 yılındayız. O ne amına koyayım? Sağdan aldı Volt'u sola verdi.
Ya.
Yarrak.
İşte sen bilmez.
Anlamadım. Sen de sağa sola kaydırdın sadece.
Sen bilmezsin.
Hadi.
Ha bir dakika. Hiçbir şey anlamadım. Sadece ok tuşlarına bandım. Yemin yaptım.
Yaptın mı?
Sadece ok tuşlarına bastım. Hiçbir şey anlamadım. Ha bak şimdi bak kardeşim. Bak. Bak.
<laughs>
Sen bilmezsin şimdi bunları. Ne yaptım biliyor musun? Enter'a basa basa <laughs> geçtim.
Biliyorum. Sesi geliyor.
Onun
Silah güzelmiş. Eve bir tane bundan almak lazım. Mert abi senin eve bundan bir tane alak.
Bir dakika hiç duymuyorum.
Dışarıdan geçen.
Ben bunun seslerini kısayım.
Senin eve bundan bir tane alak diyorum. Gelen geçene sık amına koyayım.
<laughs> Değil mi ya? Güzel olur.
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Hayır kolu niye geri çekiyorsun ki? İbne misin?
Sana ne amına koyayım? Belki ibne. Saksıya yattı bak. Bak.
<laughs>
<laughs> Boğazında kaldı, çıkartıyorum.
Aha gene bileşim. Sokarım işaret fişeğine ya.
Yine ne yapman gerekiyor hala?
Bunun mermisi kalmadı. Ben alev püskürten alayım. Benim ne yapmam gerek? Ana çekirdeğe yönlendir. Ama bir su içem ya. Çok susadım.
Ben de bir kolonya içeyim.
Mantıklı. Lan o kadar oyunun sesini kıstım.
Yanımda 8 çevirecek kolonya var.
Hala ses yüksek ya.
Elini duyamazsan şaşırma. Çek mi diyorsun hala?
Hala yüksek ya.
O zaman biraz daha kıs.
O daha da kısarsam artık oyunu duyamayacağım.
Tamam. Şimdi babanı siktim Alien. Aa ne oldu? Duruldu bütün reaktör.
Komutanım bir sıkıntı var.
Efendim bir cisim yaklaşıyor. Kimsin sen? Git buradan.
Ne oluyor lan?
Abi. Abi çok alametli.
Galiba reaktör yükleniyor. Aşırı yükleniyor galiba.
Tövbe bismillah sübhaş.
Galiba aşırı yükleniyor abi. Ses ver onu.
Doğru gidiyorum değil mi lan? Reaktör kontrolden temizliği başlat.
Etrafına bakmadan gidiyorsun ki. Bir map'te sağa sola baksaydın keşke.
Tamam yok yok dur. Doğru gidiyor.
Çok yavaş çıkıyorsun.
<laughs> Ben ne yapayım amına koyayım? Shift'ten basayım. İbneye bak.
Hı. Benim de elim var.
Ananı sikeceğim Sivas Spor. Sivas Spor.
<laughs> Ya.
Dur dur dur. Sivas Spor. Yanlış oldu.
<laughs> Kangallara ne dedin sen?
Kangal köpeğini severiz. Temizlemek için up up mı? Bu mu yani? Aa. <laughs> Bu ne lan?
Ricardo, I'm about to purge the nest. And
Ananı sikeceğim. Ananı. Alien. Alien. Abla diğer düğmeye de bas.
Oh, oh, oh.
Allah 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 Allah.
Galiba çok büyük bir patlama olacak.
Aha.
Elin içine atladı.
Şu an tırmanıyor. Enayi lan bu. Abla diğer...
Bozdu oğlum aleti.
Abi. Ne oldu?
Bir sürüler.
Ha yuvayı dağıttığı için bunlar serbest kaldı. Yani çıktılar.
Aga ama bir sürüler.
Evet.
He. He.
Ne yapmam gerekiyor? Görev yok, görev yok, görev yok.
<laughs> Patlaması gerekiyordu abi, içine atladı biri.
there's still some on the station. Shit. Huh.
Ha birkaç tanesi.
I'm sorry, Ricardo.
Tamam görev geldi.
Ricardo ile son bir sikiş, sonra ölüm. İyi patlar he.
<laughs> Abi.
<laughs> Son bir sikiş Mert abi. Alien'la da yapabiliyorsan o da olur.
Oo birkaç tane istediği bu mu? Yani
Alien'la da sikişebiliyorsun.
artık cihaza bakamayız abi.
Allah Allah.
You think?
Mal mıyız biz ya? Medikal hastaneye git.
Ya tam bitti derken.
Elini artık bununla sıkarsın. Oyun mu?
He. Şimdi nereden çıktı bu dalga yaraklar?
Aga yok etmedin ki hiçbirini.
Ya hiçbirini yok et. Bütün yuvayı yok ettik bu arada. Sadece işte bir 5-10 tanesi falan aktif kaldı.
Onlar da sikişir abi.
Onlar da kaçtı yani yetişkin oldukları için.
Sikişemeyecekler diye bir şey yok.
Sicimet Tower, Lorenz Stress Pire Eğri Meki. Hangisine gideceğim ben? Mühendislik tren istasyonuna dön. Son Global Medical Tesis. Service of Life. Solomon Habitation. Ben anlamadım. Hangisine gitmem gerekiyor?
<laughs> Hepsine git dene.
Değil mi?
Hangisinde map büyüyor acaba ya da gideceğin yeri gösteriyor. Bak nereye gitmen lazım?
Son
Mühendislik. Engineer.
mühendislik istasyonuna, transit istasyonuna dön.
Engineer'la ilgili bir şey var mı? Engineer.
Sistek Spira var. Sicimet Tower. Sicimet Tower var. Bence bu ya. Fuck it.
Ne kadar eminsin?
Hiç emin değilim.
O zaman niye gidiyorsun?
Abi tekmek bir şeyler yazıyor ya.
Diğerlerini de çağır.
Yok çağıramıyorum. Birini çağırınca diğerleri çağırmıyor.
Nasıl ya?
Bak az önce o iki yanıyordu, şimdi yanmıyor.
Aslında buradan gidiyormuş.
Sen ulan burada yazıyor mu acaba dedim de.
C yapınca yazıyor.
Şey yapınca. Belki içince nereden biliyorsun ibne?
Hepsi aynı bu.
<laughs>
<laughs> Şimdi bana tilt oluyorlar değil mi şeyler? Bir kere onlar farklı. Doğru farklı. Hepsinde değişik şey kullanılıyor. Alfabeleri farklı. <laughs> Aga boş bir yere bakarak gidiyorsun bu arada. Doğruya gidiyorsun.
Sanırım doğruya gittim. Şey de aldım çünkü.
Galiba. Görev.
Başarım da aldım.
Ne başarım aslan bizimle de paylaş.
<laughs> Hiç okumadım ki.
Bizim başarımımız. Ve Ripley'in.
Benim başarım.
Bak bakayım bir aç.
Sanırım doğru gittim ya. Yani buradan böyle gitmem gerekiyor galiba. Dur şimdi öğreniriz.
Arkana baksana be. Şimdi mi? Yanlış kapıyı mı bekliyor acaba? Alien vardır burada ha.
Abi Sicimet Tower'a mı gitmem gerekiyormuş?
<laughs>
Fuck. Boom.
İyi abi buldun yine de burada.
<laughs>
Ben bir alien olsam şimdi saldırırdım.
Nerede olduğumu bilmiyorsan.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun yavşak?
Çünkü ben bir alien'ım.
Ha iyi o zaman.
Yani sen de mal mısın?
Bu ne lan?
<laughs> Sana ne?
Ne yazıyor? Ha, Help Harold. Ha, Harold'un istasyonu temiz tutmasına yardım et. Siktir bu.
Korona var ya ondandır. Korona zamanında konulmuştur.
Hadi be biraz hızlı gel.
Aman şeyine bak ya, istediği şeye bak ya.
Ya sen yanlış şeye bindik transite.
<laughs> Sen bindin, ben binmedim.
Sen de söylemedin bir şey yavşak.
<laughs> Bilmiyorum ki amına koyayım.
Ben de bilmiyorum.
CGN'e git dedim ben CGN'e.
Yalancı bok.
Science dedim bu arada ben. Mühendislikle ilgilidir ya.
Yalancı. Bilim demek amına koyayım science.
Mühendislik işte abi, yanlış şey <laughs> işte.
Abi Sistek vardı bir de.
Aslında bizim gittiğimiz birazcık doğruydu ama. İyi, sakin ol. Buradan da başkasına git diyormuş.
<laughs> Allah küfrederim ha.
Ricardo, I'm at medical. Did you manage to get to comms?
Tam doğru gelmişiz.
Damn it. So why'd you send me here?
He. Nereden gideceğiz aga?
I gotta get to it. Is it docking?
Dedi bak ambulansa gitti.
Got it.
Buralar tanıdık geliyor. Zamanında buralardan geçmiştik.
Zaten geldiğimiz yer ki burası.
Allah Allah.
Hava temizlemeyi iptal et abi.
Niye?
Asasine dönüşmem gerek.
Dümdüz mü? Kesinlikle o kadar kolay değildir ya. Aynen.
Soldan amına koyayım.
Kapı kilitli işte. O.
Bayağı kilitli.
Kilitli zaten. Ben açacağım şimdi.
Kilitli değil ki. Belki kapı kördür.
Öyle deme oğlum, belki <laughs> kapı kördür.
Elini atacak şimdi.
Hazırım ki.
<laughs> Direkt çekti size.
<laughs>
Ben öylesine demiştim.
Yiyorsa atlasın puşt. Abi buradakiler paketli değil sanki ya.
Tabii.
Biri paketlemiş mi? Ne olmuş?
<laughs> Alien, temizlikçi alienler gelmiştir abi.
Görüyor musun? Hep cesetleri ortada bırakmışlar. Öldürüyorsunuz. Bari cesetleri toplayın.
Ya da yiyin. Uzay gemisi çok boktan gözüküyor 2100 yılına göre.
Allah Allah, sen nasıl bekliyordun yavşak? Sen daha aydan öteye gidemiyorsun.
Ha, buraya ne olmuş?
Burayı şey yapmıştık ya, patlamıştı ya burası.
Ha, hatırladım. Sönmüş.
Ne sonsuza dek mi yanacak?
Bates really did a number on this place.
Sen burada alien'la kapışıyordun. Buradaki ölmemiştir ki. Galiba <laughs> evet. Anal fisting yapan burada bir alien vardı, hatırladın mı?
Hatırladım abi. Şimdi bu gideceğim görevi mi gösteriyor? Hayır. Ben şöyle gideceğim. Lan durmadan da haritaya bakıyorum.
O sesi gösteriyor. Dakika sal işte, adam ölmüş zaten.
Lootlayacağım ya.
Oradan gidemeyeceğim.
Bu ne?
O ne öyle?
Şu ortadan gidersen peki.
Ben eğilmeni öneriyorum.
Buradan gidiş yok. Uzun yol dolanır.
En soldan gideceksin. Adam loot'u bırakmıyor ya.
Ne yapayım abi? Seviyorum. Lan buralar sanki gel benimle etkileş.
Bak.
Ay ne olur git ya. Ya alien gelecek.
Şey.
Ya gel, bunu mu istiyorsun?
Aç ağzını. Ağzını loot'la dolduracağım.
Tomorrow.
Geldi.
Işığın altında saklan bak en iyisi. Hayır hayır arama. Götüm götüm tüy.
Tamam. Gelme bacıyı sikerim. Bir tane daha mı indi?
Galiba ya da çıktı o yukarı. Görüyor musun hala aşağıda? Elini. Çıkmış. Bura mı?
Burası mı? Hayır. Bura nere? Elevator.
Basma. <laughs> Basma.
Yok. Aga ben... Ha tamam, daha ileride. Şu odadan gelmiştik, hatırlıyorum. Hatırlayabiliyorum.
Biz buraya kolayca girebildiysek. Alien de gelir.
Tam olarak ne yapmamı istiyor benden? Son Crystal Medical Acil bir ambulans mekiği bul. Ha, buldum.
Vay amına. Mekik mi o?
Sanırım şu. Ama bir etrafa bakacağım.
Bakacak mısın?
Hı hı.
Alien de yardım etsin. Necmi abi. Beraber oynasanız oğlum.
Aklım çıktı bir anda öyle konuşunca, ne yapıyorsun? Aklım gitti.
<laughs>
Damn, my access tuner isn't powerful enough.
Tamam, yenisini bulacağız.
Oğlum beraber oynasanız da niye Alien abimle?
Ne oldu lan? Kör bombası V3 aldım.
Ha. Böyle saklı yerlere saklıyorlar lootları, sen <laughs> çoğunlukla bazen bazı yerlerin altına girmediğin için oynasanıza beraber mutlu mutlu. Araba falan yarıştırırsınız.
Ha, burada bulacağım. Okey, şu arkada bir sandık gözüküyor orada galiba.
Elim var ne sandı kardeşim?
Sakın.
Evet. Nefes tut.
Nefes tutma hangisi?
Nefesi yaklaşınca çıkıyor.
Kuyruğa bak. Yine paspas çeker bu.
Analdan bir girsin de bu kuyruk sana gör gününü.
Analdan kuyruk giremez kardeşim. Pussy'den girer. Daha derin orası.
Aslında analdan <laughs> girer baktığınızda. Ne iğrenç insanlarız lan biz.
<laughs>
Ambulans peronu.
Ambulans peronu çağırırken galiba çok ses gelebilir.
Büyük ihtimalle.
Arkandaki duvarları falan ellesene.
Duvarın nesini elleyeyim pardon.
Işıklar var yanan.
Öldüm.
Allah Allah, nerede acaba?
Abi ne yani gökten şey mi indi de sana beni buldun ya? Oo. İşin gücün yoksa.
Bates really did a number on this place.
Duydun mu sesleri?
Abi selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kayıt yok muydu oralarda ya?
Sağ tarafta vardı. İlk oraya gideyim. De şu elemana ses vermeden nasıl kurtulacağız onda? Gördün beni? Beni görmüş. Yo.
Çok yanlış yerlere gidiyorsun. Burada öldürmen daha kötü. Ne yapıyorsun Eylül? Necmi ne yapıyorsun amına koyayım? Sarılmaya çalışıyor abi aslında sana. Sen yanlış anlıyorsun.
Aslında o da beni seviyor.
Evet.
Az siktirsin bok.
Siktirmedin sen ama sinirlendi işte şimdi. Ya hadi hadi görmedim hadi.
Yok, beklememiz gerekiyor. Şu an biraz daha ses duyarsa inecek.
Hadi hadi görmedim hadi. Yapma. Ya fake sal ya Eso.
Ses duymadan da iniyormuş demek ki abi.
Ya da bu diğeri.
İkincisi daha mantıklı. Kayıt arkanda yok mu? Ben yanlış bir şey mi gördüm?
Yok yok.
O kayıt la oğlum.
Abi kapalı. GG.
Soluna bak be. Duvardaki kayıt değil mi amına?
Şu mu?
Yok. Değilmiş. Medmiş. Kayıt yok muydu ya buralarda bir yerde?
Şurada. Ha bura.
Şu odada vardı.
Bura aynen bu odada vardı. Sol tarafta aynen. Hatta burada androidler çıkıyordu. Şu makinalarda.
Dik onlarda hiç devrem.
Android'in ağzına verdiğim isimli videomda oradaydık sanırım.
<laughs> Evet.
Ya da Android'in üstüne attırdım mıydı?
<laughs> Öyle bir şeydi galiba. Ya bir siktir. Bak ünlem verince nasıl kaçıyor?
Hı. Ambulans Bey. Ambulans Bey nasılsınız?
Komik değildi.
Bence komikti.
Ama güzeldi.
Ağla.
Seni sikerim bak.
Şimdi illa ilk gidip buna... Oo, kör bombası.
Damn, my access tuner isn't powerful enough.
Arkanda salya düşüyor diğer.
Abi bastım ya.
Basılı tutacaksın.
Hayır canım, basıltma yok, tek patlamalı bu.
Tutacaksın lan. O zaman tık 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 yapıyorsun.
490, bu 49 değil lan galiba. 497 Alperen.
Evet. Mermi. Kapıyı ekle ve mekiğe yapayım Mert abi. Çok ses çıkardım kapıyı eklemeye giderken.
Ay lan ben niye ona bastım ki harbiden? Geliyor. Öldüm. Öldüm. Öldüm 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 öldüm.
Salya akıtıyor, salya akıtıyor. Arkanda salya akıtıyor.
What about you?
Dediğini duydun mu?
Ne yok.
Koordinatlar zaten sistemde. Panele yumruk at.
<laughs>
Allah Allah.
Niye yerde sensör var lan?
Çabuk binmen lazım ve o da binebilir seninle beraber.
Bence alien saldıracak şimdi bence. Ya da elinle birlikte mi bineceğiz acaba ambulansa?
Ben bence elinle beraber bindim bile.
E hani paneli yumruk nerede? Smash it.
Kanka gidiyorsun.
Melih bak, Melih uçuyorsun.
Sik ya bunu direkt. Sikerim. Ripley şiddet meraklısı biri değil diyor. Oyun.
Aa, ortalığın anasını siktik amına koyayım. Ha, bir dakika. Mekik komple bundan ibaret sanırım. Burası artık şey. Aynı yere geldim. Ha yok, farklı yermiş.
<laughs>
Yani.
Baba bir tur atıp gelebilir miyim?
<laughs>
Tabii oğlum.
Burada bir kaydımızı durduralım.